Dijital Paralar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün daha önceden de tanıtımını yapmış olduğum bir sistem tanıtacağım. Sistem şu anda takır takır çalışıyor ve ödemeleri de yapıyor arkadaşlar. Sağlam bir site. İster yatırım, ister yatırımsız. Ben yatırım yaptım. Size de tavsiye ederim. Ama fazla yatırmayın. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar sistemin adı Fotovoltaik. Fotovoltaik sistemi güneş paneli ile elektrik üreten bir sistem. Bunlar yurt dışında bir vakıf kurmuşlar ve bu sistem üzerinden yürüyorlar. Birçok ülkeden birçok yatırımcı mevcut. Sistemin ana sayfası bu şekilde. Her gece saat 8'de videoda, YouTube'da videoda canlı yayındalar arkadaşlar. Bu canlı yayına katılıp katıldığınıza dair ekran resmi çekip canlı destek bölümünden gönderirseniz ekstradan 20 TL bakiyenize yansıyor. Benim şu anda sistemde gördüğünüz gibi birinci seviyeden 76, ikinci seviyeden 93 tane üyem bulunmakta. Sistemden birkaç kez ödeme aldım. Sisteme üye olmanız için gereken referans linkini videonun altında paylaşacağım. Sizler de üye olup arkadaşlarınızı sisteme davet etmek isterseniz paylaş linki var. Paylaş linkine tıklayıp kendi referans linkinizi arkadaşlarınıza gönderip sisteme davet edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hemen alt tarafta ana sayfa, paylaş, yatırım, enerji ve hesabın bölümü var. Yatırım sayfası bu şekilde arkadaşlar. İlk üye olanlara ücretsiz bir şekilde 64.8 yazan F tipi güç üretimini hediye ediyorlar. Sisteme 200 TL yatırırsanız kırsala uygun bir panel var. 600 TL'lik yatırımla şehir içi, 1600 TL'lik yatırımla sanayi tipi, 4000 TL'lik yatırımla da tarımsal ve bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Ben dün 200 TL'lik bir panel satın aldım. Bakın burada yazıyor, haftalık bu. Şu anda 29 saattir çalışıyor. Geliri al dediğimde bakın kazanç başarılı dedi. 5.27 TL para kazandım ben buradan arkadaşlar. Yani siz de sisteme dahil olup panel satın alırsanız buraya yansıyacak ve her 24 saatte bir gelirinizi buradan alıp ana bakiyeye akmasına sağlarsınız. Sağ köşede hesabım sekmesine tıkladığında VIP 5 seviyesindeyim arkadaşlar. Şu anda toplam bakiyem 30 TL. Bakın burada Takımımdan kazanmış olduğum komisyon var. Mesela bakiyem 30 TL'ydi. Bugünkü şu ana kadar takım komisyonum 10 TL. Dünkü takım komisyonum yaklaşık 29 TL. Burada gördüğünüz gibi para yatır, para çek sekmesi var. Para yatır sekmesine tıkladığınızda burada ilk başta şunu belirtmek isterim. Minimum yatırım tutarı 200 TL. 200 TL yazıyorsunuz üst tarafa. Hemen alta kendi isminizi yazıyorsunuz. Buraya da yapmış olduğunuz yatırımı USD Tether'lı olarak seçin arkadaşlar ve USD Tether gönderin TRC 20 ağında. Yaptığınız yatırım hemen 2 dakika içerisinde güncel bakiye tutarınıza yansır. Bilginiz olsun. Ben buraya yatırım yaptım bir kez ve şu anda hala kazanıyorum. Şimdi size çekmiş olduğum tutarı göstereceğim. Burada hesap hareketleri sekmesi var. Oraya basıyorum. Pardon, burada değil, bir önceki sayfaymış. Para çek sekmesine bastım arkadaşlar. Şu an herhangi bir para çekiminde bulunmayacağım. Bakın burada sağ üst köşede hesap hareketleri var. Ben toplamda bu sistemden 1520 TL para çekmişim. Ve bakın şu alt tarafta 190 TL yazan yerlerin hiçbirine bir kuruş para yatırmadan çektim arkadaşlar. Kesinlikle 1 TL dahi yatırmadım. En üst tarafta gördüğünüz 760 TL'lik bakiyeyi çekmek için 200 TL bir para yatırdım. Para yatırdıktan bir hafta sonra da yatırmış olduğum tutarla beraber bana gelen bonusları çektim sistemden. Ve şu anda sistemde 200 TL'lik bir güneş enerjisi paneli ünitem duruyor. Oradan kazanç sağlıyorum. Sizler de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey videonun altında bıraktığım linkten sisteme üye olmak ve referans kasmak arkadaşlar. Referanslarınızdan da siz %3 civarı bir referans geliri elde ediyorsunuz. Bol bol referans yapın. Sisteme yatırım yapın arkadaşlar. 200 TL'lik de olsa. Çekimler için şu anda 200 TL'lik yatırımı şart koştular. Bilginiz olsun. Sistemle alakalı anlatacağım şeyler bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hepinize iyi akşamlar.